Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün akvaryum başında değilim. Bugün sizlere çok güzel bir yeri göstermeye gidiyorum. Sizin için güzel bir çekim yapmaya gidiyorum. Şu an konumumuz Emirgan Korusu. Ama tabii rotamız Emirgan Korusu'ndaki göletler olacak arkadaşlar. Bazı kısımlarda karayosunları falan da vardı en son geldiğimde. Onlar da varsa sizlere göstereceğim. Şimdi yavaş yavaş göletlerimize ilerleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz ve sesleri duyduğunuz üzere burası tam bir doğa cenneti arkadaşlar. Yakın olanları buraya gelmeyi şiddetle tavsiye ediyorum. Burayı görmenizi tavsiye ediyorum. Mutlaka yolunuz düşsün. Bu güzellikleri sizler de görün. Şimdi burada toplamda üç tane gölet var arkadaşlar. iki tane gölet yan yana, bir tane gölet de ayrı bir kısımda. Orayı da göstereceğim sizlere. Evet, göletlerimize geldik arkadaşlar. Hemen şöyle yakında gidiyorum size göstermek için. Biz hobicilerin çok merak ettiği yerler bu göletler, akarsular. Evet, karlar halen erimemiş. Gördüğünüz gibi ilk göletimiz bu arkadaşlar. Ee, diğer taraftan da göstereceğim size. Gerçekten çok güzel, hobicilerin beğeneceği bir görüntü var burada. Evet, ben daha önce geldiğim zamanlar e, burada Japon balıkları, koylar, e, bayağı bir canlı gördüm arkadaşlar. Fakat şu an kış mevsimi olduğundan sanırım almışlar canlıları. Ama geçen sene koi balıkları vardı. Kar yağarken gelmiştim yine buraya. Görmüştüm. Bayağı bir koi balığı vardı. Ancak şimdi almışlar. E, normalde koi balıkları, e, gambusyalar, karettalar, kaplumbağalar, çok değişik canlılar oluyor arkadaşlar. Hepsi burada barış içinde yaşıyorlar. Aynı gölette. Şimdi bu göletin aktığı diğer göleti göstereceğim sizlere.
Evet, su yukarıdan akıp alt gölete ulaşıyor. Buradan da biz akvaryumcuların, hobicilerin bildiği filtrasyon yöntemiyle tekrar yukarı aktarılıyor. Evet, burası da farklı bir gölet. Keşke bu göletlerde canlı olsaydı da size gösterebilseydim arkadaşlar. Aslında canlıları çekmek için gelmiştim ben buraya sizler için. Fakat böyle bir olayla karşılaştık. Hiç canlı yok şu anda. Ama tabii yazın buraya canlı koyduklarında, koiler geldiğinde, koi balıkları buraya koyduklarında size gelip çekeceğim arkadaşlar, göstereceğim. Hemen şuraya gitmek istiyorum. Şurada çok güzel bir görüntü var. Tam anlamıyla harika bence. Evet, Emirgan Korusu'nda fileler çekilmiş. Yaza hazırlık başladı. Çünkü lale zamanı yaklaşıyor. Evet, keşke göletlerde canlı olsaydı. Gerçekten çok üzüldüm. Bakıyorum size göstermek için ama gerçekten tek bir canlı bile yok arkadaşlar. Bu da diğer kısım. Az önce şuradaydık. Şuradan çekmiştik. Ben bir iki yıl önce buradan güvenlik arkadaşlarının da izniyle birkaç tane gambusya almıştım. Koyu almıştım yavru. Onları da bir arkadaşa verdim. Biraz besledikten sonra. Dediğim gibi burada gambusya da var, koi de var. Hepsi bir gölette yaşıyorlar arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmuyor.
Aslında akvaryumlarımızda da karma canlılar yaşayabilir arkadaşlar. Bunun en güzel örneği benim önceki videolarımda da olan Japon, plati, cüce gurami balıklarının bir arada yaşadığı akvaryumum var arkadaşlar. Uzun zamandır da hiçbir şekilde <clears throat> hastalık veya balık ölümü olmadı. Size de tavsiye ederim. Özellikle gurami balığını gerçekten tavsiye ediyorum. Çok eğlenceli, çok keyifli, izlemesi keyifli bir balık. Evet, anlaşılan o ki burada e, umduğumuz gibi çıkmadı arkadaşlar. Burada canlı göremeyeceğiz bu göletlerde. İsterseniz yukarıdaki bu Tosun Paşa filminin çekildiği bir köşk var, Pembe Köşk. İsterseniz oradaki gölete de bir bakalım. Hem o köşkü de göstermiş olayım size. Oradan devam edelim. Bahsettiğim gibi yaza hazırlık çalışmaları var. Fileler çekilmiş. Malum lale zamanı yaklaşıyor. Evet, biraz ileride minyatür şelale gibi bir şey yapmışlar. Ee, oradan akan suyun altında geçen geldiğimde karayosunları vardı. Eğer temizlemedilerse o yosunları da, karayosunlarını da size göstermek istiyorum. Belki biraz da alırım. Karayosunu daha önce alıp akvaryuma atmıştım. Başka bir e, korudan. Orada da bu, bu şekilde göletler vardı. Bakalım burada da bulabilirsem almayı düşünüyorum. Bakalım varsa eğer. Şu alt kısım arkadaşlar. E, buradaki köşk, Pembe Köşk. Emirgan Korusu'nda. Tosun Paşa filminde çekildiği, birçok filmin çekildiği köşk. Birazdan alt kısımdan da göstereceğim size. Arkadaşlar bahsettiğim diğer gölet şurası. Oraya da birazdan gideceğim. Ee, öncelikle karayosunu var mı onlara bakacağım.
Evet, şansımız yok arkadaşlar bugün. Şelalemiz akmıyor. Kapatmışlar. Gördüğünüz gibi. Aslında biraz yosunlaşma var. Onu göstermek istiyorum size. Bakın. Burası tamamen suyun altında kalıyor. Dönüşte belki biraz alırım. Evet, yukarıdaki şelale aktif olsaydı akan su buraya akacaktı arkadaşlar. Buradan da aşağı. Evet, su buradan diğer kısma aktarılıyor arkadaşlar. Bu yolu takip eden su alt tarafta bulunan gölete aktarılıyor. Bu şekilde devam ediyor. Bugün aslında istediğim çekimi yapamadım arkadaşlar. Çünkü şelaleler aktif değil. Artı e, göletlerde canlı yok. Umarım alt kısımda şu büyük gölette canlı vardır. Ben de çekip size gösteririm. En başında dediğim gibi aslında canlılar için gelmiştim ben buraya çekim yapmaya. Şansımız yokmuş. Sağlık olsun. Arkadaşlar buraya kadar gelmişken şu güzel mekanı da size göstermek istiyorum. Burası Emirgan Korusu'nda Pembe Köşk. Tosun Paşa filminin çekildiği köşk. Birçok filme ev sahipliği yapmış tarihi bir mekan. Sizin de burayı görmenizi istedim. Şu an pandemi sebebiyle kapalı. Normalde burası restoran olarak kullanılıyor. Evet, işte üçüncü göletimiz burası. Arkadaşlar üçüncü göletimiz burası ama maalesef burada da canlı yok. Gerçekten bugün <laughs> çok şanssızız. İnşallah bir dahaki geldiğimde burada canlılar olur. Ben de sizlere çeker, onları da gösteririm.
Sizler için çok güzel görüntüler aldım. Kısa kısa videolar çektim. Onları da bu videonun sonuna ekleyeceğim. Umarım beğenirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yeni videolarımdan haberiniz olmuş olur. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi hobiler dilerim.